Şeyh Said İsyanı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan kısa bir süre sonra ortaya çıkan ilk büyük isyan. Diyarbakır'ın Piran köyünde 13 Şubat 1925 tarihinde köydeki asker kaçağı gençlerin Şeyh Said'in kardeşi Şeyh Abdurrahim tarafından saklanması ve onları teslim almaya gelen jandarmaya açılan ateşle başlayan bu isyan kısa sürede genişlemiş ve bu büyük ayaklanmanın temelini oluşturmuştur. Şeyh Said, bölge halkını İslam dini adına ayaklanmaya çağıran bir bildiri yayınlayarak isyana davet etmiş ve söz konusu bu başkaldırı kısa sürede birçok bölgeye yayılarak devlet nezdinde tehlikeli bir hal almıştır. Peki isyanın gerçek nedenleri neydi? Kimler tarafından desteklendi ya da kimler bu isyanın bu denli büyümesine yardım etti? Bu soruların cevapları için videoyu sonuna kadar izlemeyi ve beğeni butonunu kırmayı unutmayın. İsyanın birden çok ortaya çıkma nedeni olsa da en yaygın olarak bilineni laiklik düşüncesi ve hilafetin ortadan kaldırılmasıydı. Bir diğer nedeni ise Osmanlı Devleti'nin yıkılıp Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla toplumdaki bazı kesimlerin kendilerini Türk milletinden ayrı görerek bağımsızlık peşine düşmeleriydi. İsyanın gerçek gerekçesi göreceli olsa da tek bir gerçek vardı, o da bu isyanın başındaki isim. Şeyh Said. Şeyh Said 1865 yılında Elazığ'a bağlı Palu ilçesinde dünyaya geldi. Köklü ve varlıklı bir aileye sahip olmasının yanında dedesi Nakşibendi cemaatinin liderlerindendi. Dedesinin izinden giden Şeyh Said hem cemaate liderlik etmekte hem de kendisine bağlı birçok aşiretin reisliğini üstlenmekteydi. Bu yüzden Zazalar ve Kürtler başta olmak üzere toplum içinde büyük bir saygınlığı ve otoritesi bulunmaktaydı. Dönemin Cumhuriyet Gazetesi yazarı Yusuf Mazhar'ın 19 Mayıs 1925 tarihli yazısında kendisinden şu şekilde bahsedilmiştir. Şeyh'i isyandan önce tanıyanlar mezhep, siyaset ve hükümet ile hiçbir zaman alakasının olmadığını söylemektedir. 65 yaşındaki Şeyh Said'in bolluk ve rahatlık içerisindeki hayatının son günlerinde niçin böyle bir olayın içerisine girdiğini kimse anlamamıştır. Genel kanı bu isyanı tertipleyenler Şeyh Said'in bu gücünden faydalanmak istemiş olmalarıdır. Bu nedenle isyanı ortaya çıkaran iç ve dış nedenlere bakmak faydalı olacaktır. Birinci iddia o dönemde genç Türkiye Cumhuriyeti'nin başında çözülmesi gereken Hatay meselesi, Musul ve Kerkük sorunu gibi önemli konular bulunmaktaydı. Bu vilayetleri Türkiye'ye vermek istemeyen İngiliz ve Fransızların yöre halkını böyle bir isyana teşvik ederek devleti zayıf duruma düşürmek istemeleridir. İkinci iddia Doğu Anadolu'da Büyük Ermenistan Devleti'ni kurmak isteyen Ermenilerin şeriatı ve dini meseleleri ön plana çıkartarak Kürtleri ve Ermenileri isyana teşvik etmiş olmalarıdır.
İsyanın çıktığı bölgede ele geçirilen yazışmalar da bu düşüncenin doğruluk payının olduğunu göstermiştir. Üçüncü iddia ise 1. Dünya Savaşı sonunda Osmanlı Devleti'nin dağılmasıyla birlikte bazı Kürt gruplar bağımsızlık için harekete geçmişlerdi. Bu amaçla kurulmuş olan Kürt Teali Cemiyeti bağımsızlık hareketlerinin en başında yer almaktaydı. Bu cemiyetin maddi olarak en büyük destekçisi konumundaki İngilizlerin amacı Irak'ın kuzeyinde başlayan, Türkiye'nin Doğu Anadolu bölgesini içine alan ve İngiltere'ye bağlı bir Kürt devleti kurmaktı. İsyanın meydana geldiği bölge göz önüne alındığında bu olasılık da oldukça ağır basmaktadır. Cumhuriyetin ilanından sonra halifeliğin ortadan kaldırılması Kürt Teali Cemiyeti'nin işine yaramıştı. Cemiyetin liderlerinden olan eski Osmanlı subayı Miralay Cibranlı Halit Bey köy köy dolaşarak dinin tamamen kaldırılacağını, aşiret ağalarının ve şeyhlerin sürüleceğine dair yalan haberler yaymaya başladı. Bu haberlere inanarak korkan birçok aşiret ağası ve Şeyh Said, Cumhuriyete karşı isyan etmekten başka çarelerinin kalmadığını anlayıp hazırlıklara başladılar. Şeyh Said öncelikle Bingöl'ün köylerini tek tek gezerek Türkiye Cumhuriyeti Reisi Mustafa Kemal ve arkadaşları Kur'an'a aykırı hareket ederek Allah ve peygamberi inkar edip halifeyi de sürmüşlerdir. Gayrimeşru olan bu idarenin yıkılması İslam nezdinde farzdır. Cumhuriyetin başında bulunanların ve Cumhuriyete tabi olanların mal ve canları şeriate göre helaldir şeklinde fetva yayınlamaya başladı. Daha sonra Diyarbakır'a geçerek burada da fetvasını yenileyen Şeyh Said, hükümet karşıtı aşiret reisleriyle bir dizi görüşmeler yaptı. Ardından tekrar köyüne Piran'a döndü. Bu sırada Diyarbakır'da görevli olan 6 asker birliklerinden kaçarak Şeyh Said'e sığındı. Kaçak askerlerin Şeyh Said'in yanında olduğunun haberini alan Teğmen Hasan Hüsnü ve Teğmen Mustafa komutasındaki jandarmalar Piran köyüne gelerek askerlerin teslim edilmesini istedi. Şeyh Said'in kardeşi Şeyh Abdurrahim bu isteği geri çevirerek jandarmalara ateş açılmasının emrini verdi. Yaşanan çatışmayla birlikte jandarma birliği bir şehit ve 2 yaralı verirken Şeyh Said isyanı da 13 Şubat 1925 tarihinde resmen başlamış oldu. İsyanın başlamasının ardından çevre illerdeki aşiret reislerine haber gönderilerek isyana Diyarbakır, Muş, Erzincan ve Elazığ'ın da katılması sağlandı. Ardından ayaklanmacılar isyan ettiklerini hükümete bildirerek bölgenin telgraf tellerini kestiler. 15 Şubat günü Şeyh Said'e bağlı isyancılar Bingöl'ün Genç ilçesindeki bir hapishaneyi ve jandarma karakolunu basarak oradaki jandarmaları esir aldı. Ardından Çapakçur hükümet konağına ilerleyen isyancılar valiyi esir aldı ve hükümet konağını ele geçirdi. Şeyh Said 16 Şubat'ta Genç ilçesine gelerek ilk iş olarak Ziraat Bankası şubesindeki paralara el koydu.
Bu ayaklanmanın haberini alan Mustafa Kemal Atatürk derhal İsmet İnönü'yü arayarak isyanın bastırılmasını istedi. Ayaklanmayı bastırma görevi 3. Ordu Komutanı Kazım Paşa'ya verilirken bir günde hazırlığını tamamlayan Paşa ordusuyla birlikte Lice'ye doğru yola çıktı. İsyanın başladığı yer olan Piran köyüne varan askerler burada isyancılarla karşı karşıya geldi. Çıkan çatışma sonucunda Piran köyündeki ayaklanma bastırılarak burada bir karargah kuruldu. Ancak bu karargah kısa ömürlü oldu ve ordu kısa sürede geri çekilmek zorunda kaldı. Şeyh Said 21 Şubat günü ordunun Lice'ye gelmekte olduğunun istihbaratını alarak hazırlıklara başladı. 22 Şubat günü Lice'ye gelen askerler ile isyancılar arasında yaşanan çatışma sonucunda 50 asker esir alınırken bir miktar cephane de isyancılar tarafından ele geçirildi. 26 Şubat günü Hani İlçe Jandarma Komutanlığı'nı basan isyancılar jandarmaları esir aldı ve Hani ilçesinin kontrolünü ele geçirdi. Kazım Paşa'nın ilçeyi tekrar geri alınması için desteğe gönderdiği 300 kadar asker de isyancılar tarafından esir alınınca silahlı ayaklanmacıların sayısının tahmin edilenden çok daha büyük olduğu anlaşıldı. Erzurum'dan takviye kuvvet isteyen Kazım Paşa aynı zamanda Elazığ'da hükümete bağlı olan aşiretlerden de yardım istedi. Cumhuriyet yanlısı aşiret güçleri 13 Mart 1925'te Palu'da isyancı kuvvetlerle çatışmaya girerek isyancıları Palu'dan tamamen püskürttü. Bu esnada Erzurum'dan gelen takviye güçler ile isyancılar arasında çok şiddetli çatışmalar yaşanmaya başladı. İsyancıların sayısı bu çatışmalar sonucunda önemli ölçüde azalma yaşarken Şeyh Said kendilerine katılmaları için çevredeki aşiretlerle görüşmeye başladı. Ancak Şeyh Said aşiretlerden bu konuda destek göremeyince yavaş yavaş kontrol ettiği alanlardan çekilmeye başladı. İsyancıların elinde bulunan Varto, Çapakçur, Genç ve Lice kısa sürede ordu tarafından geri alındı. Muş istikametinde kaçmaya başlayan isyancılara Palu civarındaki Cumhuriyet yanlısı aşiretlerin saldırması sonucunda isyancılar Lice, Hani ve Palu üçgeninde sıkışıp kaldı. Bu sırada ordu müfettişliği Şeyh Said'in başına 1000 altın ödül koydu. 8 Nisan 1925 günü Lice ilçesine ilerleyen askeri kuvvetler bizzat Şeyh Said tarafından yönetilen isyancılarla çatışmaya girerek tüm isyancıları dağıtmayı başardı. Ancak Şeyh Said ve isyanın yönetici kadrosu ele geçirilemedi. Kurtarılan esirlerden edinilen bilgiye göre Şeyh Said ve beraberindekiler İran yönüne doğru kaçmayı başarmıştı. Muş ilinin İsfahan köyüne gelen Şeyh Said ve beraberindekiler burada İran'a nasıl kaçabilecekleri hakkında plan yapmaya başladı. İsyancılardan biri olan emekli binbaşı Kasım, Şeyh Said'e güvenlik güçlerine teslim olmayı teklif etti ancak Şeyh bunu kabul etmedi. Buna rağmen binbaşı Kasım, Şeyh Said'den habersiz olarak ordu güçlerine haber göndererek Şeyh Said'in teslim olmak istediğini söyledi ve nerede olduklarını bildirdi.
5 Mayıs 1925 günü Abdurrahman Paşa Köprüsü yanında ordu güçleri tarafından yakalanan Şeyh Said ve beraberindeki 39 kişilik kafile 6 Mayıs 1925 günü Diyarbakır'a getirilerek mahkemeye teslim edildi. Şeyh Said ilk sorgusunda ve mahkeme sürecindeki tüm ifadelerinde bu süreci şeriat düzeni kurmak için gerçekleştirdiğini anlattı. Eğer Diyarbakır'ı tamamen kontrol altına alabilseydim, hükümetle haberleşecek, şeriatı isteyecek ve kabulü halinde hükümete tabi olacaktım. Benim tüm maksadım İslam dinine hizmet etmekti. Sözlerini kullanmıştır. Şeyh Said idamından önce kendisine uzatılan kağıda yazdıkları ise amacını en net şekilde özetleyen ifadeler olarak değerlendirilmektedir. Benim ölümüm Allah ve din için ise dar ağacında asılmama perva göstermem. Şeyh Said isyanı 31 Mart 1925 günü tamamen bastırıldı. Ancak isyanın bastırılmasında gerekli özeni göstermediği gerekçesiyle Başbakan Fethi Okyar görevden alındı, yerine ise İsmet İnönü geçirildi.